Herkese merhaba arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hamsterımın kafesini temizleyeceğim. Hadi o zaman işe koyulalım. Gel bakalım. Fıstık. İlk önce hamsterımı içinden çıkarmam gerek galiba. Yoksa olmasın.
Nerede hamster?
Su içiyor.
Aa, altta. Evet.
Bunun işi gücü yemek ve su içmek. Uyumak. Hayır, çıkma.
Kalsın.
Hayır. Hadi gel aşkım. Yo, çok tatlı, şuna bakar mısınız? Hiç de ısırmıyor, akıllı çocuk.
Aynen, gözleri kırmızı. Ve her şeyi yemeyi seviyor.
Emine, <laughs> Emine.
Ay elimden düşecek ama.
Gel bana, gel bana, gel bana.
Yere düşmesin.
Oo, aşkım. Şimdi ilk şunun içine koyayım, ben bunu açayım. <laughs> Şimdi ise ilk önce eldivenlerimi giyeceğim çünkü kirli olduğu için. Bulaşmasın. Ben şu anda ıslak mendille sileceğim. Aslında genelde yıkıyoruz.
Ama bugün dışarıda olduğumuz için yıkayamayacağız.
Evet. Bunları sildik. Şimdi ise evini çıkaralım.
Evet, şunun içinde uyuyor değil mi?
Evet, şöyle.
Anlatsana biz bu hamsterı nasıl aldık?
Evet, ablamın doğum gününde aldık.
Evet, bana sürpriz yaptılar.
Ne oldu, dondu?
Ay üşüdün mü sen?
Üşüdü galiba.
Üşüdün mü?
Şunun içine girebilir mi belki?
Üşüdün mü aşkım?
Evet, titriyor sanki.
Hamsterlarla ilgili ne söylemek istersin?
Genelde hamsterlar ısırdığı söyleniyor. Kesinlikle bunun hiç doğru olduğunu sanmıyorum. Çünkü
Ama bizimki çok küçük bir hamster.
evet.
Rus hamsteri diyorlar.
Evet ve hiç ısırmıyor.
Kivi. İsmi Kivi bu arada arkadaşlar. Bakar mısınız ne kadar da kirli. Resmen mahvolmuş evi. Her yer yemek.
Şimdi sizlere evini temizlediğimizi gösteriyoruz. Birazdan da kendisini nasıl temizlediğimizi de göstereceğiz.
Aslında gösteremeyeceğiz ama anlatabiliriz.
Evet. Tamam, bunu da sildik. Şu anda genelde her şeyini sildim. Şimdi sadece şu altı kaldı. Onu da yapacağım. Ama hamsterımı çıkarmam lazım. Peki nereye koyacağız?
Aşkım gel, benim elimden başka koyacak bir yer yok yani şu anda.
Sen tut. Unuttuk getirmeyi.
Aşkım. Umarım elime çiş yapmaz. Bir keresinde yapmıştı.
Eline değil, üzerine. Şimdi bunu ben
Aynen. Elime de yapmıştı.
bir tane poşet yardımıyla şöyle.
Çok pislik bir hamster bu. Çok gıcık. Ay düşecek. Düşme düşme aşkım düşme.
Ay hayır, kaka yapıyor elime. <laughs> Hayır yapma. Hayır. Hayır yapma. Yapma bak, yapmadı. Yapmadı. Tamam. Yapmadı. Ama yapabilir.
Şunun üzerine koyalım ve bir tane de şey koyalım. Belki üşür diye. Şurasını kapatalım.
Oraya koymuş, şuraya koy.
Evet, kapatalım diye. Evet, içine girsin şu anda.
Aynen içinde kalsın.
Aslında rahat değil çünkü altı yumuşak değil. Ve şu anda Amerika'daki bütün bahçelere şöyle belki görebilirsiniz. Orada hayvanları için hayvanların pisliklerini temizleme çöp kovası koyuyorlar.
Aynen her evin bahçesinde oluyor burada. Şöyle hayvanınızın pisliğini oraya atıyorsunuz. Ay hep yere döktün ama Leili, mahvettin.
Sonra temizleriz.
Hemen temizle lütfen, yere döküldü. Tüm çöpleri yerden toplamamız lazım.
Ay. Aa!
Böyle bırakamayız değil mi?
Aa, altı yırtık. O yüzden şöyle götüreyim ben.
Ay hemen hemen git dök.
Kullandığım <laughs> böyle pamuk gibi yumuşak şeyler. Bunun içine koyuyoruz. Rahat olması için ve böyle kakalarını falan yapması için bir yumuşak bir zemin. Ay çıktı yine. Ay, ay oradan düşeceksin sen. Yaramaz. Şimdi şu anda koyacağım şunları. Ama galiba titriyor. O yüzden düştüğü için yerinde duramıyor. Git içeri. Hayır. İçeri git. Şöyle koyacağım.
Yeter bence o kadar. Fazla da koyma.
Evet. Ve lavantalı çok güzel kokuyor.
Aynen mis gibi kokuyor.
Ve biz de bayağı büyüğünü aldık çünkü 2 günden bir yıkamamız gerekiyor. Çünkü çok kirletiyor kafesini.
Kirli bir hamster şu.
Ya çok kokulu.
Birazcık sana mı benzemiş o zaman?
Hayır, ben temizim.
Sen azıcık dağınıksın.
Hayır, ben çok...
Aslında sen dağınıksın Leili.
Hayır. Tamam, içeri girsin. Bence üşüyor diye o hemen girmek istiyor. Şöyle şunu da şöyle koyalım. Şu kafesini temizlemek en zor iş.
Orada giriş yok ki. Nereye girecek? O dönmek istiyor.
Evet.
Hadi bakalım tak çarkını. Sanki azıcık yana mı kaydırsan şunu şöyle.
Şu tarafındakini.
Evet bitti.
Ama o zaman da şurada yere takılıyor.
Ay su içiyor.
Böyle düzelttim. Evet, şimdi ise hamsterımı neyle yıkadığımı ve hangi yemekleri verdiğimi söyleyeceğim. Hamsterımı şu tozla yıkıyorum. Çünkü hamsterlara su vurduğumuzda her an ölebilir. Çünkü kendilerini kurutamıyorlar. Biz de bunu toz halinde bir temizleyici.
Olarak kullanıyoruz.
Evet.
PetSmart'tan aldık.
Evet. Böyle.
Amerika'da en tanınan en iyi pet shop gibi yer.
Evet. Sizler de bunu pet shoplardan alabilirsiniz. Ve hamsterıma yemek olarak bunu veriyorum. Çünkü hamsterım ot gibi şeyler yemediği için bunun içinde böyle farklı, evet, bunu daha çok kullanıyoruz.
Bir sürü farklı cevizler falan var. Vitamin, aynen.
Ve böyle bunu ara sıra,
Bu daha fazla doyurucu olarak.
evet, şöyle göstereyim, yuvarlak kalın şeyler. Bunu da dişleriyle kemiriyor.
Bunlardan da mı birazcık koysak şimdi?
Evet, şöyle koyalım. Şunlardan koydum. Size meyve falan yediğimizde hamsterıma da veriyorum.
Aynen, hamster'a da veriyoruz.
Çünkü çok fazla tüketiyor.
Aynen.
Şöyle küçük küçük havuçları kestim. Hatta şu anda bile uslu dursun diye verebilirim.
Bakalım sevecek mi?
Kivi.
Kivi.
Evet. Çok seviyor. Yani acayip seviyor. Meyve ve sebze. Bize benzemiş. Biz de çok seviyoruz.
Aynen.
Canı çekti. Yiyor. Git çileğini ye. Çilek kestim. Ve karnı doymuştur.
Spor mu yapmaya karar verdin?
Evet. Kaslı olması gerek.
Hadi ama.
Az yemek yemesi gerek.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte hamsterımın kafesini temizledik. Bence dünyanın en tatlı hayvanlarından biri. Eğer pet almayı düşünüyorsanız hamster alabilirsiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone tuşuna basmayı unutmayın. Bu arada Leili Yaparsın serisinden yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.